İsmim Aynur Lüy. Sizlere bugün yapacağım tarif pırasalı köfte. Pırasalarımın uçlarını ince ince doğrayıp iki üç kilo suda haşladım. Onları tekrar sıktım. Pırasalarımı tencereme koyuyorum. Üzerine iki yemek kaşığı pul biber, iki yemek kaşığı nanemiz var, bir yemek kaşığı karabiberimiz, iki yumurtamız. Üzerine dört kaşık unumuz var. Biraz galeta unu atacağım ben bunun içine. Sonra yoğuracağım. Hamur şekline getirip kıvamına gelmesi için biraz daha un kullanacağım. Elim yapışmaması için biraz zeytinyağı. Mücver köftesi yaptığımız gibi böyle köftelerimizi Köftelerimi bitirdim. Şimdi bu köftelerimi galeta ununa bulayıp az yağda kızartacağız. Önce bir miktar yağımızı, beş altı kaşık yağımızı tavamıza koyup köftelerimizi kızartacağız. Yağımız ısındı. Buluyoruz köftelerimizi <clears throat> galeta ununa. Kızartıyorum. Köftelerimiz bitti. Kapatıyorum. Servis tabağıma almak üzereyim. Servis tabağına alıyorum. İçine iki kaşık sos için un kavuracağız şimdi. iki kaşık un. İçine bir kaşık kırmızı pul biber ilave edeceğiz. Köftelerimizin üstüne bu harçtan böyle gezdiriyoruz. Köftelerimiz hazır. Afiyet olsun.